Merhaba, bugün gayrimenkul alırken sıkça karşımıza çıkan ama çoğu kişinin detayını bilmediği bir konudan bahsedeceğim: kat irtifakı ile kat mülkiyeti arasındaki farklar. Hangi tapu daha güvenli? Kat irtifakı tapu almak riskli mi? Bir ev satın alırken hangisini tercih etmelisiniz? Gelin birlikte tüm detayları konuşalım. Kat irtifakı nedir? Kat irtifakı, henüz inşaatı tamamlanmamış bir bina için arsa payı üzerinden kurulan, ileride bağımsız bölümlere dönüşecek alanların paylaştırıldığı bir hak türüdür. Özetle, proje var ama bina henüz tam bitmemiş. Tapuda, kat irtifakı yazar. Kat mülkiyeti nedir? Kat mülkiyeti, inşaat tamamen bittikten ve yapı kullanım belgesi, iskan, alındıktan sonra her bağımsız bölümün, daire, dükkan, ofis, kendi başına tapu kaydı olduğu mülkiyet hakkıdır. Özetle, bina tamam, iskan alınmış, dairenin tapusu, kat mülkiyeti olarak düzenlenmiş. Kat irtifakı ve kat mülkiyeti, gayrimenkul alım satımında tapuda karşılaşabileceğiniz iki farklı mülkiyet türüdür. Kat irtifakı, henüz tamamlanmamış bir bina için arsa payı üzerinden kurulan ve bağımsız bölümlerin gelecekteki mülkiyet hakkını gösteren bir tapu çeşididir. Yani inşaat devam ederken veya yeni bitmiş ama henüz iskan alınmamışken tapuda, kat irtifakı ifadesi yer alır. Kat irtifakı tapusu, projenin onaylandığını ve hangi arsa payının hangi bağımsız bölüme ait olduğunu gösterir, ancak bina tamamen bitmediği için bağımsız mülkiyet hakkı tam anlamıyla oluşmamıştır. Kat mülkiyeti ise binanın tamamlanması, belediyeden yapı kullanım belgesi, iskan alınması ve her bağımsız bölümün kendi başına ayrı bir tapu kaydına sahip olması durumudur. Kat mülkiyeti tapusu, dairenin veya bağımsız bölümün hukuken eksiksiz bir mülkiyet hakkına sahip olduğunu ifade eder. Bu nedenle kat mülkiyeti, alıcı açısından en güvenli tapu türüdür. Aralarındaki en temel fark, kat irtifakında mülkiyet hakkı proje ve arsa payı üzerinden tanımlanırken, kat mülkiyetinde mülkiyet hakkı tamamlanmış bina ve bağımsız bölüm üzerinden tanımlanır. Kat mülkiyeti tapusunda tüm resmi izinler alınmış, altyapı ve abonelik işlemleri sorunsuz yapılabilir durumdadır. Kat irtifakı tapusunda ise inşaatın tamamlanmaması, iskan alınamaması gibi riskler bulunabilir. Kısacası, kat irtifakı daha çok proje aşamasındaki gayrimenkuller için geçerli ve biraz riskli, kat mülkiyeti ise inşaatı tamamlanmış, iskanı alınmış, en güvenli tapu türüdür. Kat irtifakı avantajları. Proje aşamasında daha uygun fiyata alınabilir. İnşaat bitmeden yatırım fırsatı sağlar. Kat irtifakı dezavantajları. İnşaat gecikebilir veya durabilir. İskan alınamazsa daireyi kullanmak, elektrik su abonelikleri sorun olabilir.
Kredi bulmak zor olabilir. Kat mülkiyeti avantajları. Hukuki olarak en güvenli tapu türü. Kredi, satış, kiralama işlemleri kolay. Altyapı ve abonelik işlemleri sorunsuz. Kat mülkiyeti dezavantajları. Fiyatı kat irtifakına göre genelde daha yüksektir. Dikkat edilmesi gerekenler. Tapu kaydını kontrol edin, tapu dairesinden ya da e-devletten sorgulama yapın. İnşaat ruhsatı ve projesi belediyeden onaylı projesi olup olmadığını öğrenin. Müteahhit güvenilirliği referans projelerini araştırın. İskan durumu iskan yoksa ileride aboneliklerde ve satışta sorun çıkabilir. Kısacası, eğer yatırım amaçlı ve uzun vadeli düşünüyorsanız kat irtifakı da mantıklı olabilir. Ama oturmak için veya risk almak istemiyorsanız kat mülkiyetli tapu her zaman en güvenlisidir. Unutmayın, tapu türü küçük bir detay gibi görünse de gelecekteki haklarınızı ve mülkünüzün değerini doğrudan etkiler. Bu videoda kat irtifakı ve kat mülkiyeti arasındaki farkları anlattık. Eğer bu konularda sorularınız varsa yorumlarda paylaşın, yanıtlayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gayrimenkul ile ilgili içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.